Merhabalar. Müziğin sesi geliyor mu? Eski nostaljik Türkçe şarkılar. Nilüfer Körebe diyor efendim. Evet, bayramdayız ya. Yine böyle bir bayram. Zaman eski, mekan Siverek. Ev mis gibi yemekler kokuyor. Ve tam mutfağın ortasında, küçük tüpün ortasında, üstünde, özür dilerim, küçük tüp, mutfağın ortasında küçük tüp ve üstünde kocaman bir kazanın içinde aşure kaynıyor. Küçük bir kız, Serkan Laleoğlu merhabalar, küçük bir kız Siverek'te kendinden büyük kazandaki aşureyi annesinin istediği gibi kepçeyle çevirmeye çalışıyor. Şimdi hayal edin, Siverek yaklaşık bir herhalde, şimdi yaşımız ortaya çıkacak ama bir kırk üç yıl önce filan, on on iki yaşındayım. Taş mutfak, küçük bir tüp, üstünde kocaman bir kazan aşure, bütün ev yemek kokuyor. Küçük bir kız aşureyi çevirmeye çalışıyor Siverek'te. Ki birdenbire Hamdi Hilaloğlu merhabalar, kazan yan dönüyor ve bütün aşureler mutfağın ortasına. Dayak yedim mi yemedim mi hatırlamıyorum. E biz o zaman dayak yerdik annelerimizden. Ha ne dayaklar! Süpürge saplarıyla, çamaşır makinesi hortumlarıyla biz ne dayaklar yerdik. Oo, hiç anlatmayayım, oralara girmeyeyim, çocuğa şiddet olur. Efendim sonra bütün aşureler yerlere gitti, aşure kaldı topu topu beş altı tabak aşure. Ki o evde o zamanlar bayramda aşure yapılınca efendim en az elli altmış tabaklık yapılırdı. Şimdi bakın, sizinle bunu konuşurken şunu algıladım. Ben aşure yapmayı severim ve benim annemin aşuresi çok sever, meşhurdu. Annem Türkan Ayaz'ın aşuresi çok meşhurdu. Ha bir de annem sütle yapardı aşureyi. Fakat ben hiçbir zaman aşureyi annem gibi tutturamazdım. Ahmet Yıldız merhabalar, aşureden geldik nerelere bakın. Ben annem gibi hiçbir zaman aşure tutturamam. Hmm, şimdi aklıma geldi. Çayımızdan bir yudum alalım. Acaba şimdi aşureyi annem gibi yapamıyorum ya, bu tutan o zaman devirdiğim bir kazan aşurenin ahı mıdır? Annemin ahı mıdır? Yoksa aşureyi çevirmeyi beceremeyen, kazanda aşureyi karıştırmayı beceremeyen küçük kızın ahı mıdır? Bilmiyorum, müzik sesi geliyor mu efendim? Bugün şöyle bir C D ile sesleniyorum size. Bak bir varmış bir yokmuş. Şu anda Nilüfer Körebe şarkısını söylüyor. Müziğin gelip gelmediğine dair bir kişi bana bilgi verebilir mi?
Evet, demek ki neymiş? Kocaman aşure kazanını çevirirken eski bir bayramda Siverek'te ben bütün aşureleri yerlere döktüm. Topu topu beş altı tabak aşure kaldı. Şimdi nasıl olurdu bayramlar? Yok, bugün hüzün yok. Mesela hatırlıyorum, annem bir bayram bana böyle sarı peluştan, önü fermuarlı bir rob, yani ne elbise ne manto, böyle sarı peluştan bir rob dikmişti. Bir de başıma onun beresini yapmıştı. Hamdi amcamlara bayramlaşmaya gitmiştik. E, Hamdi Ayas amcamlara. Hamdi amcam onu manto zannedip açmaya çalıştı. Kızım çıkar üstünü. Ben böyle çığlık çığlık, yok o manto değil, açma fermuarını demiştim. Bir bayramda da benim böyle kırmızı, lacivert, beyaz pliseli bir fularım vardı. Boynuma bağlamıştım. Mustafa Hazar izliyorlar. Perihan Reyhan Alkan hoş geldiniz. Eski zamanlar aşureler diyoruz. Evet, kırmızı beyaz lacivert pliseli bir fular bağlamıştım ben çocukluğumda bayramda boynuma. Biliyorsunuz o şimdi ünlü bir e, markanın renkleri. Kaç yıl önce bağlamışım herhalde, kırk üç kırk dört yıl önce Siverek'te ben boynuma böyle bir fular bağlamışım efendim. Evet, ev dolar taşardı eski bayramlarda. Çeşit çeşit yemekler yapılırdı. Ve çok ilginçtir, çok çok ilginçtir efendim. Edibe Güler ile canlı yayını bir bakalım davet etmeyi başarabilecek miyiz Edibe Hanım'a? Edibe Hanım, sizi alıyorum kamera kadrajına. Bilmiyorum, acemiyim ben. Ev yemek kokması yanı sıra ben hatırlıyorum. Reddetmişim, çok özür dilerim, beceremediğim için oldu Edibe Hanım. Çok eski zamanlarda böyle minik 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 likör takımlarımız vardı. Ve bu minik likör takımlarında Tekel'in Ali Önder Özkan, Dilya Songer hoş geldin. Tekel'in, o zaman Tekel'in likörleri vardı. Bakın ben elli beş yaşındayım. on bir on iki yaşımı hatırlasam yaklaşık kırk üç yıl önce Güneydoğu'da minik minik bardaklarda Tekel'in likörleri. Muzlu, naneli, portakallı likörler yanında böyle badem şekeriyle ikram edilirdi efendim. Tekel likörleri yanında badem şekeri ve çikolatalarla ikram edilirdi. Sonra neyi hatırlıyorum biliyor musunuz? Aldığımız harçlıkları hatırlıyorum. Bir de o zaman kaçak gelirdi böyle kent sigaralar. Kocaman kocaman kent sigaralar, on ikilik on ikilik. Ama sigara içmiyorum fakat sigara deyince, sigara deyince şu gözlerini aldığım adamın, yeşil gözlerini aldığım babamın kaçak tütün sarması bir başkaydı.
Allah'ım, o nasıl bir tütün törenidir? Siverekliler bilir, o tütünler gelir, kocaman sinilere konur. Tam şu tişörtümün renginde, kehribar rengi, hardal rengi tütünler kocaman sinilere konur. Babam günlerce onları böyle havalandırır ki o tütünler kurusun. Sonra onları keser. Sonra onu gümüş tabakasına yerleştirir. Bir maharet de efendim, tabakayı şöyle tutarsınız. Şöyle tütünü de şöyle sararsınız. Ben bir ara o tabakalarından birini almıştım babamın, kartvizit kutusu yapmıştım. Ve güzel sigara sarmak bir maharetti. Güzel sarardı babam. Ama güzel sigara saran yazar, ressam da izliyor bizi efendim. Belki resmimizi çizer, yazılarımızı yazar. Güzel sigara saran bir kişi de benim Hatice bibimdi. Hatırlıyorum, Hatice bibim böyle beyaz tülbentinin bir kısmını başının üstüne atar, avluda oturur, böyle kalem gibi incecik sigaralar sarardı o kehribar rengi tütünlerden. Ya bibim, bir videoda sormuştum hatırlarsanız, bibi ne demek diye, bilenler çıkmıştı. Bibi hala demek biliyorsunuz. Vedat Akıllı merhabalar. Eski Siverek'in bayramlarından söz ediyoruz efendim. Kehribar rengi tütünlerden, aşurelerden söz ediyoruz. Bir bayramda da, bir bayramda da ben hatırlıyorum efendim, telefonları almıyoruz. Bir bayramda da ben hatırlıyorum. Annem nedense Siverek'e gelmemişti. Niye gelmediğini biliyorum da onu bir tık kenara koyalım. Babam bizi alıp gitmişti Siverek'e, üç kardeş. Galiba bayramdı. Halam yani Hatice bibim beni terziye götürmüştü. Sabiha Rana, Çingeneler Kraliçem merhabalar. Babam, halam, bibim beni alıp terziye götürmüştü. Bana böyle pembe gülleri olan, pembe gülleri olan e, bir pantolon üst diktirmişti. Böyle bol. Bilmiyorum ki acaba gülleri sevmem o günden mi başladı? Bibimin bana diktirttiği pembe güllü alt üst pantolon takımlardan mı? Sonra e, kocaman leylilere giderdik. Erkan Özel merhabalar efendim. Kocaman leylilere giderdik bayram yerinde. Hatta geçen gün Ayla Çepik Kanatoğlu yorumunda bahsetmişti galiba. Merhabalar Vedat Bey, size de hayırlı bayramlar. Urfa'ya sevgiler, selamlar, saygılar efendim. Giderdik, o leylilerde sallanırdık. Şimdi ben size eski şarkıları duyurmaya çalışıyorum ya. Şimdi bir bayram teyzemin kızları Ferda, Feyzan, ben o leylilerde böyle sallanıyoruz. E, Mehmet Ferit Binzet, Adıyaman'a selam, güzel eşini öpüyorum. Sallanıyoruz ve ben de bir yandan çığlık çığlığa Nilüfer'in o zaman moda olmuş Dünya Dönüyor şarkısını söylüyorum. Leyli de böyle kocaman leyliler. Ben Dünya Dönüyor şarkısını söylerken Benim dünyam döndü. Ters yüz ol ve Leyli'den aşağıya düşsen. Gittik, düştük. Düştük tepe üstü. Herkes nasıl güldü Yonca şarkı söylerken, dünya dönüyor derken. Serap Kutay merhaba, Siverek'e selamlar olsun, Urfa'ya selamlar olsun efendim. Herkes teyzemin kızları falan, herkes böyle birden. Ay Sabiha ana, meleklik sana ait. Yonca ters yüz oldu döndü dediler efendim. Şimdi bizim böyleydi eski bayramlarımız. Ha, şimdi telefonları reddediyoruz. Biz bu bayramları hüzünle mi anmalıyız? Selam canım Serap Kutay. Bilmem, belki, belki biraz Doğan Öz merhabalar. Belki biraz hüzün olabilir eski bayramlarla ilgili. Ama biraz da sanıyorum e, anı, yani içinde bulunduğumuz zamanın güzelliklerini de görmek lazım. O bambaşka bir devirdi. Ve bizim kuşak, benim kuşağım gerçekten de çok hızlı bir değişme tanık olduk efendim. Yani biz evimizdeki manyetolu telefonlardan cep telefonlarına geçişi, şu anda canlı yayın yapışı gördük. Bu güzel midir bilmiyorum ama hani Avrupaların dediği baby boomers herhalde biz. O kuşakta yaşananlar bir daha bu dünyada yaşanmayabilir. Ha, bütün dünya yok olur, her şey yeniden başlar bilemem. Evet, Siverek'in eski bayramlarında sabahları kalkılır, e, kahvaltılar edilir. Sonra yavaş yavaş illaki bayramlıklarımız olurdu. Tabii ki bir gün önceden banyolarımız yapılmış olurdu efendim. Şimdiki gibi nerede kombiler, hazır sıcak sular. Ondan sonra bayram. Denizhan merhaba okul arkadaşım. Ramazan Yılmaz merhabalar efendim. Denizhan Bursa'ya selam. Ramazan Bey Antalya'dan Antalya'ya sevgiler. Yıkanmış olurduk zaten geceden. Bayramlıklarımız alınmış olurdu. Sabah kalkardık. Hepimizin yaptıklarıydı herhalde benim kuşağımın. Eller öpülür, harçlıklar alınır. Sonra büyüklerimizi ziyarete giderdik. Bir bayramda da dedim ya, bir sarı peluş kıyafetimi Hamdi amcam dokunmuştu, çığlık atmıştım. Sonra hatırlıyorum büyüklerimize giderdik. Melih Meriç merhabalar efendim. Çok fazla yerdik. Gizli gizli çikolataları çalıp yerdik. Aşure çok sevilirdi bizde. Ben hatırlıyorum annem o zamanlar bu Pyrex tabaklar modaydı değişik renklerde. Annem bir sarı takım dizmişti. Benim için de mavi bir takım dizmişti. Mavi böyle. Çok güzel maviden bir Pyrex takımım var benim. Hala kullanıyorum. Sonra yıllar geçti. Ee, biz İstanbul'a gittik. Tabii ki benim biraz İstanbul anılarımdan da söz etmem lazım size.
Kadıköy Maarif Koleji'ne gittim. Denizhan mesela oradan arkadaşımdır, Denizhan Sezgin. Kadıköy Maarif Koleji'nden de söz etmek lazım. Biraz hüzünlendi sanki annemle babam. Çünkü İstanbul'da o kadar çevremiz yoktu. Çok gelen gidenimiz yoktu. Tamam, kuzenler, dayılar, teyzeler, farklı akrabalar vardı ama Siverek'te kapımız hep çalınırdı bizim. Hep açıktı kapımız. Geçen bir videoda da söyledim. Bizim evimizde hiçbir zaman beş kişilik yemek pişmezdi. Hep fazla pişerdi. Bir kapı çalar da bir gelen olur diye. Gökhan Bey merhabalar efendim. Eminim hepinizin çocukluğunda çok farklı anılar, çok farklı bayramlar vardır. Uzunca bir süre bize kısmet olmadı bir daha beş kişi bir araya gelmek. Yıllar sonra e, iki binli yılların başlarında tekrar beş kişi bir araya geldiğimizde zaten ben e, yeniden baba evinde diye bir yazı yazıp sizlerle paylaşmıştım. Özetle bir bayram günü ben kendimden büyük bir kazanda pişen aşureyi küçük bir tüpün üstünde karıştırmaya çalışırken bütün aşureyi yerlere dökmüştüm. Diyorum ya, annem sütle yapardı aşureyi, bizde aşure sütle yapılır. Belki de bugün annem kadar güzel aşure yapamıyorsam ya o yerlere dökülen aşure kazanının ya o küçük kızın kazan çeviremediği için üzülmesinin, kazandaki aşureyi çeviremediği için üzülmesinin, belki de bütün aşureyi döktüğü için annesini ağlattığı içindir. Aşure bizim geleneksel bir tadımızdır. Bilmem ki, üzülmek mi lazım? Yoksa o günleri yaşayıp anılar hazinemize birer elmas, birer zümrüt, birer pırlanta olarak koyduğumuz için o güzelim günleri sevinmek mi lazım? Şimdiki çocuklar da belki yarın o günler diyecekler. Ne olur geçmişimize sahip çıkın. Hulusi Topal, hayırlı bayramlar. Ama bugünün de tadını çıkarın. Hep diyorum, bizim belleğe ihtiyacımız var. Yazılı, belki de şimdi görsel. Biz güzel bir ülkeyiz ya. Ben seviyorum bizi. Ben seviyorum hepinizi. Çaylı sohbetlerde bir kazan aşureyi döken küçük bir kız anlatmaya çalıştım size. Bibisinin, bibisi Hatice'nin ona diktirttiği güllü elbiseleri, amcası Hamdi Ayaz'ın dokunmaya çalıştığı sarı peluş kıyafetini, Halil Halil merhabalar, Şahin Gümrü merhabalar ve Dünya dönüyor diye çığlık çığlığa şarkı söylerken Siverek Bayram Meydanı'nda Leyli'den düşüp yuvarlanmasını anlattım. Dünya mı? Hala dönüyor sevgilerim. Aşkla.